Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi şehir genelinde sürdürdüğü ulaşım yatırımlarını kırsal mahallelere kadar ulaştırmaya devam ediyor. Bu kapsamda Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı koordinesinde gerçekleştirilen çalışmalarla Göksu'nun kırsal mahallelerinden Kınıkkoz Grup yolunda Çardak Karayolu'ndan başlayarak yaklaşık 5 kilometrelik yol sıcak asfaltla buluşturuluyor. Toplamda 12 milyon TL'lik yatırımla hayata geçirilen proje sayesinde özellikle Elmalı, Ahmetçik, Kızılöz, Yeşilköy ve Kınıkkoz mahalleleriyle birlikte 10 mezra ve yayla yolunda ulaşım güvenliği arttırılmış olacak. Ahmetçik Mahalle Muhtarı Tuncay Torun, sıcak asfaltla buluşan yol sayesinde sürüş güvenliğinin arttırdığını ifade ederek, mahallemize yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fırat Görgel'e şahsım ve mahallem adına teşekkür ederim dedi.